Herkese selam arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar bir de evimiz çok karanlıktı. Onu aydınlattım ki şöyle gördüğünüz gibi. Bu sefer tahtadan değil, daha güzel bir şeyden ev yapacağız. Bunun da yanına olsun şöyle. Tabii ki neyden? Şuradan bakalım. Güzel bir blok. Kar evi. Kar evimiz olsun. Kar evi şöyle. Buzlar erir ama ya. Buzlar erir, evet. Kendimize bir tane kar evi oluşturalım. Tamam. Şöyle kar evimiz. Şöyle şöyle. Bu ne kadar uzunlukmuş bir. Şöyle büyük olsun. Lan ne yapıyorsunuz hınzırlar? Çekil git. Çekil git. Çekil git. Prizi kırıyorum. Taktım ona fişi. Evet, taktım ona fişi. Devam edelim. Lan evime girmeyin. Tabii kardan evimi gördüler, girmek istiyorlar. Kardan ev bile yok ki burada. Şöyle kardan evimizin kapısı. İki kapılı olsun bu ev. Önceki evimiz bir kapılıydı ama ben öyle koyu meşe kapı koymam arkadaşlar. Beyaz bir kapı var mı demir dışında? Demir o kapı. O zaman şunu koyalım, huş ağacı kapısı. Yerdeki hiç umurumda değil ama alayım. Huş ağacı kapısı şöyle. Şöyle. İzabayla seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder. 400 savaşı eder. Şöyle yapalım. Çok İzabayla söyledik. Habibi. Arkadaşlar ben buralara belki ses koyarım. Ya da koymaz mıyım? Neyse konuşalım hadi, ses koyabilirdim de. Konuşmak isteyeceğim. Şöyle. 1, 2. Şöyle. Arkadaşlar bir durdurmam gerekti. Şöyle. Ne oluyor ya orada?
Hadi bir kat daha yüksek olsun evimiz. Bu karlar erimez değil mi yazın? Erimez. Arkadaşlar bu seriyi çok seveceğiz. Sümüklerde vardığına çok sinirlenmiştik. Bunu her videoda diyebilirim ya. Sümüklerde vardığına çok sinirlenmiştik. Sinirimizi buradan çıkartacağız. Kar bloğu dışında başka bir şey var mı? Kar, kapra ne ya? Bu ne? Kar tozu. Bu ne lan? Üst kar. Ben bu ne onu anlayamadım. Ben orayı niye kırdım? Bu ne? Yere koyulacak bir şey mi bu? Aa, evimizin altı yapak mı bunu? Bir deneyeceğim bu nasıl bir şeymiş. Ne diyor bunun ismi ne? Kartoz kovası. Kartoz olsun evimizin altı o da o zaman. Hiçbir farkı yok zaten ya. Ben niye uçarak yapıyorum bunu? Aa, hayır yere gömülüyoruz. Bunun böyle olduğunu bilmiyordum ki ben. Sil şunları. Ya şimdi yarım saat uğraşacağız. Ben bir geleyim şunun altını. Arkadaşlar altı yaptım. Kardan evimiz çok güzel olacak. Hatta alta bir şey deneyeceğim ya alta. Bakalım güzel mi olacak. Şimdi evde bir soba olması lazım. Üşüyeceğiz çünkü. Şu eve bak be. Şimdi bunun aydınlanmasını bir yapalım önce. Fener. Şöyle havaya koyalım. Birinci fenerimiz. İkinci fenerimiz de şurada. Bu burada değil, şurada. Yok pardon. Bu burada. Ve şöyle yapsak hiçbir fark olmuyor. Tamam böyle olsun o zaman. Deneyeceğim bakalım güzel olacak mı? Kar. Şu üst kar. Üst karı şuraya koysak nasıl oluyor? İğrenç oluyormuş gerçekten. Ama ben bunu şöyle efsane anda kırılıyor lan bunun. Çok güzelmiş.
Çok güzelmiş ya bu. Tamam, çok kötü oldu. O zaman son. Arkadaşlar yine ünlü yatağımız, sarı yatağımız, bir öncekindeki gibi sandığımız. Sandığımızı bu sefer ortaya koyacağım. Başucuna koymayacağım. Şöyle şuraya koyacağım. Şunun yanına da şey koyalım. Bir şey koymayalım. Ne yapsak? Bir dakika, saat kaç? Ezan okunmaz tam bu saatte. Tamam. Şuradan bir bakalım. Şuradan bir bakalım şöyle bir evimize. Evimizde şimdi soba falan olacak. Soba yazalım. Soba. Soba diye bir şey yok. Sıcak. Ateş, kamp ateşi. Kamp ateşi. Kamp ateşi şöyle. Başucumuzda olmasın. Başucumuzda olursa yanarız. Şurada olsun. Ortada. Yok, evi yakar bu ya. Bu ne? Ha. Şu tarafta olsun. Ev ısıtsın. Donarız ha yoksa evde. Şöyle evimize bir bakalım. Şöyle iki tane ev yaptık. Çok tatlı ikisi de. Şuraya bakın, dünya var burada. Çöp falan yok mu ya oyunda? Çöp yok da. Sandık. Ha, sandık değildi. Onun ismi neydi ya? 2 saat arayacağız şimdi. Çok güzel. Çok güzel değil mi ya? O şu açılan kapanan şey var ya, asansör falan. Bu nerede ya? Bunu toprağın altına gömelim. Düşün. Düşün aga, düşün. Belki serinin son videosunda falan. Serinin son videosu. Serinin son videosunda falan biliriz belki. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.